İyi ki bir YouTube'da göt gösterdik. İyi ki bir YouTube'da göt gözüktü ya.
Gökçe her şeyi bay bay yazıyorsunuz lan.
Al sana korkak chat.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aha lan şeytan. Gel buraya.
Abi şeytan değil.
Çık lan içindeki şeytan. Üç kulübü elham okuyun abi. Grup Allah Allah.
Bu hangi oyun ya?
Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Tövbeler olsun.
Aha Mali.
Sakinlik, dinginlik başka bir şeydir. Kızmanıza asla
Düzeldi mi? Kick düzeldi mi? Hemen bir kontrol ediyorum. Bakıyorum düzeldi mi diye. Evet düzelmiş. Doğru alarm.
gerek yok. Sakin olun.
Lan amına kodum.
Elimde kuzu var vallahi sığmıyor oraya.
Kutuyu bırak.
Kutunun içinde ne var?
Ya Rojava'dan kardeşimi gönderdiler de.
Kardeşim o ne elindeki?
Müdür hanım. Ya anladım, kuzen geldi de.
Bunları bir mezara göm artık. Al şu aileni. Bütün familyen gelmiş ya.
Bir dua edeceğim ya Ahmet kardeşim.
E, hangi dilde? Hadi et kardeşim.
Kuzucuya tanım, tanım, kuzu tanım. Böyle tanım tanım. Kuzucuya tanım. Ben de tanım, ben de tanım.
Ve yayını müsaadenizle kapatıyorum. on dokuz sekiz yedi altı beş dört iki bir sıfır kapattım. Görüşürüz. Uf, hiç bitmeyecek sandım ya. Vallahi çekilecek iş değil bu ya. Boş ver.
Bir şey diyeyim mi? En istemediğim şeylerden biri başıma gelmesini. Yani yayını kapattığımı zannedip yayını kapatmama işi. R P. Yani R P olabilir olmayabilir bilemem ama durum olarak hiç başıma gelsin istemediğim bir şey. Dal taşak ne var ne yok vallahi her yerde gözükür ha. Hafazan Allah. Ya onun dışında çok görebileceğim bir hareket Max ne yaparım? Of falan, benim hep başım ağrır yayından sonra. beş dakika burada boş boş oturduğumu hafif falan diye sızlandığımı görürsün. Bir de kalkınca götümü görürsün, o kadar.
Abi ne yayın ne dükkanı, git yat ya.
Amına kodumun evlatları. Beni duvara vurdular. Oradan oraya dövüyorlar. Senin ananı ecdadını s**. Oros beni bir saat vurdu.
biraz sinirlenmiş, çok ufak, çok az.
Ultiler attı, kayalar vardı etrafımda. Please stop now diyor.
Ananızı sikerim.
Bunun oyuncağıyla birisi, evet oyuncağıyla nikah kıydı. Nerede bir yerde hatırlıyor musunuz?
O kadar waifu arasından bunu mu buldun kanka?
Waifu ile evlendi yazsam falan çıkar mı? Waifu ile evlendi.
Mimi.
Hey! Polis! Ben ne arıyorum, sen ne çıkartıyorsun? YouTube ananı Ya şeydeki hali çok güzel.
Çok güzel bir oyun. Bezi bağla.
Twitter'da müzikli hali. Gerçi bizim Yusuf da paylaştı onu. PurpleBixi kesitte var.
Abi korkunç mu lan? O kadar korkunç olduğunu düşünmüyorum. Evet, korku oyunu. Bu oyun korkunç mu ya? Ağlama oyunu oğlum. Ben korku oyunundan korkmam. Abla! Kraliçem mi geliyor? Ses efekti oğlum. Bir hiçbir şey kovalamayacak bence bizi bu oyunda ya.
Amını yarrağın taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim.
O ne ya?
Canavarla göz göze gelme bak. Ağzını açtıkça saldırıyor işte bak.
Tamam.
Ya amına koyayım, ne güzel milletin oynadığı oyunlara bak. Bizim oynadığımız oyunlara bak kardeşim. Bizi de böyle chill, renkli, çok da baş ağrıtmayacak, arada wow falan yapacağımız oyunlar lazım. Bu mu chill? Ya korku oyununda da chill olabilirim diye düşünüyorum ben. Olurum değil mi? Niye olamayayım ki?
Rejim, bir önceki sorumu cevaplar mısın? Cevabını çok merak ettim. Ayak yalayacak olsan
Bu adam bu çağın filozofu. Bakın. Saygı duyacaksınız. Şükrü Tenera Şentürk. Bambaşka bir adam. Her Şükrü konuşmaya başladı mı işi gücü bırakırım, oraya odaklanırım. Aha derim, önemli bir şey geliyor. Şükrü abim çok büyük adam.
Sen kaç numarayı tercih edersin?
Kardeşim böyle bir soru sorulur mu? Senin Allah belanı vermesin.
Numara fark etmez. Yalamak istersem her ayağı yalarım.
Bakın aynen öyle.
Estetik durduğu sürece önemli değil. Büyüklüğü, küçüklüğü. Büyük ayaklarda da estetik duranlar oluyor.
Bak. Bak. Ah.
Hayır ya.
Niye böyle hani çok iğrenç bir şeymiş gibi
Soner'in ayağını hiç beklemiyordum. Çok bekle. Soner şaka yapacak falan. Bir şey taklit maklit yapar, sesle alakalı bir şey yapar diye bekliyordum. Soner ayağı çok bir anda beklenmedik geldi ya. Soner'in ayakta yalanır ama abi. Ya siz insanlıktan çıkmışsınız. Allah bildiği gibi yapsın.
davrandığınızı çözemiyorum. Gerçekten biriyle birlikteysen ve beğendiysen onu her yerini beğeniyor olman gerekiyor. Ne demek ayak ben yalamam?
Çok haklı.
Yalayacaksın.
Zıkkımın kökünü yiyesin sen.
<laughs> Ne demek yalamam, yalayacağım, mecbursun. Seviyorum, beğeniyorum diyorsan ayağını da yalarsın, dirseğini de yalarsın kardeşim. Aynen öyle. Şükrü abim. Mix'i sen de göster. Benim ayağım çok güzel bu arada, şaka yapmıyorum. Çok estetik. O yüzden göstermeyeceğim. Gerçekten bir şeyler yapabilme şansınız, ihtimaliniz beni biraz ürkütüyor. O yüzden ayağımı asla göstermeyeceğim.
Abi şunu yemeyi çok istiyorum ya.
Aa.
Çok güzel değil midir bu? Bunun kötü olma ihtimali yok ya.
Öte baktınız.
Bir tane short.
Koruyun, koruyun.
Yedi benden lo.
Öl artık Allahsız.
Abi hadi. Konuş artık.
Kardeşim görüşürüz. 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 Böyle mi merhaba yapılıyor Nesrin? Öğrettim ya ben sana. Düzgün merhaba yap bakalım. Düzgün.
Merhaba.
Heh. Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Neyse eti yedim daha.
Ha buradaymış, tamamdır, eyvallah.
Tuzunu koymamışlar. Onun haricinde yoğurt falan boldu bayağı. Birazcık midemi tuttu. Ondan sonracığıma çağrı geliyor. Ah.
Chat'te var mı Kürtçe bilen? Jinnet. Harbiden biliyor musun Kürtçe? Evet abi, tam seni banlıyorum.
Abi
Bir de eğlenmiş ya.
Bizim günlük spor aktivite insanlara bak, spora teşvik ediyor. Bir kere yapma ya. Sercan hazır ol. Let's go, hadi hadi.
beş çarpı otuz.
Ya.
Yattım abi ben buraya direkt. Yat abi buraya. Aldım
Hocam arası.
Oha o ne abi?
Kalk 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 kalk. Oğlum drop vermemen lazım lan.
Aha burada burada burada.
Evin yanı, evin yanı.
Evin sağında.
Budur birader. Aç abi.
Allah aşağıda adam var.
Turnuva yayını falan mı? Herhalde. Bizim turnuva görüntüleri yoktur inşallah ya.
Vurun şunu, vurun.
Millet çok ciddi takılıyordu.
Ah kafama geldi amına kodumun çocuğu.
Şimdi şuraya bir daha bakalım. Şuraya bak.
Bir ton rezillik.
Ağzına sıçayım.
Var mı? Eyvah.
Ben pek etik karakterlere benzemedim.
Bir şey söyleyeceğim, biz hepimiz mahkumuz ha bu arada, biliyorsun değil mi? Bomba var.
Yüce Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlarımı yarattın. Sana binlerce kez şükür olsun ya Rabbil alemin. Ama beyinleri yok.
Şunu da tersten oynayalım ya. Gir sen, gir sen A'ya gir.
Selamlar arkadaşlar. Burada orospu çocuğu ya.
Ne yapayım Sami, yakayım mı amına koyayım?
Vuruşa bak orospu çocuğunun.
Mid geliyor.
Eyvah.
Enti at abi, enti.
Dar alanlardan geçmeyi sevmiyorum ya. E, geçmiyor.
Ez kurbancı nizamı.
Kemal.
Bak. Bak.
Kemal bir şey diyeceğim.
Oy be aslan be.
Formayı gönderdiniz de bak.
Nana gerçekte de böyle ya. Nana'yı aman aga.
Kerevizimiz var.
Okey.
Kerevizimiz var. Allah! Oh, yaman üstüme döktüm. Kerevizler de döküldü.
Onanama sakat.
Baba ıı.
Unite.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ananı s**.
Hadi şu arabayı al içeri güzel park et. Gerizekalı.
Dede bu niye bizim yanımızda bu böyleyse ya?
Otistik o.
Doğru diyorsun dedim. Vallahi iyi adamsın dedim.
R P olayı.
Çok daha farklı şeyler var.
Lazım.
Bunları da git öğrensen yaparsın sen.
Kanalın kanalı Nana Zort sanırım değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Evet, oradan bulabilirsin.
Senin ananı avradını sikeyim be.
Of, bir de noktanın geldi.
Soğuktan amumun düştü. Bunu bekledim.
Git lan buradan. Git. Git. Git lan. Yo git lan buradan.
Şşş birader. Birader.
Nerede abi aile dostu yayın hey?
Sana bir şey Deniz gezmiş mi?
Video
Mu?
Ne kadar gezmiş ona göre.
Bir takım şakalar.
Dur direkt beyaz olmuştur ya.
Oh.
Oğlum domuz gibi yemek.
Aa, Avosya ne alaka lan, böyle bir yayın mı oldu? Şehzadem.
Pardon. Az önce kocaman ne yaptım?
Ain't no point trying to explain it.
I haven't slept in days.
Ben buradayım. Ben maviyim. Maviler bende.
Adamların forması da mavi ya.
Jobs ziyaretini izledin mi? İzlemedim ya.
Pas pas. Offside Offside.
işte. Offside.
Oğlum
ben seni sarı sanıyorum.
Ya. Kimin götü gözüküyor lan?
ya.
Yusuf'un.
<laughs> Hayır, bunu, bunu silelim. Lan.
Oğlum
ben seni sarı sanıyorum.
Kimin götü gözüküyor lan?
Yusuf'un.
Oo, nerede? Ülkü çabuk gel.
Bak, Kardeşim sen Kal.
çabuk çabuk.
Ben seni yalnız kormuyum ama.
Kanka, Ülkü kanka Yusuf.
Marketten salça alan oros.
Kanka. Bizim evet, ekip. Hashtag bizim çocuklar. Biraz böyledir ekibimiz. Yapacak bir şey yok.
Hello there.
Efendim şunları verirseniz vallahi para ediyor diyorlar. Alabiliyoruz mu?
Bak ha, alırsın.
Çok geç olmadan siktir ol git evlat dedi. Öyle dedi.
Ne kadar rahatsız edici bir lavuk
Kaç T L versem tişörtünü çıkarırsın.
Ne o şey falan mı?
Çıkar.
Kleopatra falan mı?
Öyle dedi.
Kim bu? Oyunla. Ben niye korktum oğlum? Çünkü harbiden rahatsız edici yol. Gece şöyle bir şey gördüğünü düşünsene. <laughs> Sagopa. Peki kardeşim.
Firavun.
Kaç T L versem tişörtünü çıkarırsın. Çıkarmam çünkü annenle aynı işi yapmıyoruz biz.
Abi ikon yapıyorduk, bir tane açtı şey yanlışlıkla Ronaldinho geldi diyelim. Tamam.
Bir de kolu da Andos'tan verelim.
Nasıl şey yapalım? Abi,
abi şey katalım diyormuş Andos.
Lan lan lan!
Helal be
Oğlum şaka mı bu, gerçek mi şu an?
Amına şey yaptım öyle.
Şimdi bunun şöyle güzel bir kısmından kaşığı sokak amına koyayım. Gel.
Ya bu benim de çok başıma geliyor ya. Bunu nasıl çözeceğiz? Bu benim de çok başıma geliyor bu kaşık kırılma olayı, çatal kırılma olayı. Habire yiyor. E yiyecek tabii kardeşim, genç adam. Çözemeyeceğiz. Abi biraz daha sağlam falan mı yapılsa acaba çözemeyeceğiz demek yerine? Ya da şunu tahtadan yapın. Hiç mi? Pilavdan dönenin kaşığı kırılır hesabı. Ben bu arada bayağı yayıncı edit şeyi izlemiyordum videosu. Kardeşim yayıncılarımız komik. Like'a attım Yegerman'ı. Bastım evet'e. Oyum sana. Güzel olmuş. Ellerine sağlık, emeğine sağlık. Ee, Allah Allah ya bunlar kim? Belki özlemiş. Buna bakmış mıydık filan.